Bizim bu proje on üç milyon civarında bir proje. Yaklaşık üç milyon iki yüz bin lirasının katkısını çiftçilerimiz yapıyor. Geri kalan kısmı ise Tarım Orman Bakanlığımız ve Büyükşehir Belediye'miz katkıda bulunuyor. Sizlere her şey hoş helal olsun. Hakikaten sizlere hizmet etmekten büyük bir onur duyuyoruz. Yani burada en büyük katkı Sayın Cumhurbaşkanımızın, değerli bakanlarımızın hakikaten çok ciddi katkıları var. Milletvekillerimizin, siyasetçilerimizin ve en başta sizin katkılarınız çok fazla. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah bu buğdaylarımız, geçen hafta vermiş olduğumuz mercimeklerimiz, bunlar tekrar inşallah toprakla buluşacak. Topraktan sonra inşallah büyük bir bereketle daha fazla tekrar geri dönecek. Çünkü bu memleketin en önemli problemi üreteceğiz. Üreteceğiz, üreteceğiz. Çok daha fazla üreteceğiz. Dünya bir gıda krizine doğru gidiyor. Biz inşallah ülke olarak şu an bunu yaşamıyoruz ve biz dünyaya katkıda bulunuyoruz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle Rusya ve Ukrayna arasındaki yapmış olduğu bu tarımla ilgili, tahılla ilgili yaptığı protokoller hakikaten dünyada, bırakın ülkemizde, dünyada bile dahi meyvesini almaya başladık. Dünyaya huzur geliyor, hakikaten barış geliyor. Bu da bizim açımızdan çok gurur verici bir tablo. Onun için burada Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz.
Efendim müsaadenizle fotoğraf alıyoruz.
İnşallah bugün götürecek misiniz inşallah? İnşallah. Peki bu ilaçlı değil mi müdür bey? İlaçlı.